Saat 1'de Halkların Demokratik Partisi Bahçelievler İlçe Örgütü binasına gelen bir şahıs, hem de üstü tam donanımlı, bıçağıyla silahıyla gelen bir şahıs içeriye üye olmak istiyorum diye giriyor. İçeride olan 3 görevli arkadaşımız buyur ediyor kendisini. Bir misafirmiş edasıyla cevap veriyor. Çay getirildiğinde çayı alıyor ve getiren arkadaşa kaynar çayı fırlatarak sağ cebinden çıkardığı bıçakla arkadaşımızın boynuna dayıyor. Arkadaşımız, bunları niye anlatıyorum? Bunları bir dinleyin, bunları nasıl bir planla hareket ettiklerini anlamak için. Arkadaşımız sakin ol beyanlarında bulunup sakinleştirmeye çalışırken şahıs, hainler, vatan haini, hepinizi öldüreceğiz, bizim kim olduğumuzu biliyor musun sözleriyle küfürler ve hakaretler etmeye çalışıyor. Kendisine sakin olması söyleyen arkadaşlarımızdan biri silahlarını almak üzere arkadaş bu şahsa müdahale ettiğinde silahı çekiyor sol tarafından, silah tutukluk yaptığı için kimse vurulmuyor. Silah tutukluk yaptığı için panikliyor. Silahları elinden alınmak istenmek üzere arkadaşlarımız müdahale ettiğinde kaçıyor. Birinci kata geliyor. Birinci katta yakalanıyor bu şahıs. Elinden silah almak isterken silahı bir daha ateşlemek istiyor. Tutukluk yapıyor silah. Birinci tutukluk nedeniyle panikliyor, kaçıyor ve sokaktaki bir fırına gidiyor. Peşinden gidildiğinde, insanlar peşinden koştuğunda orada oluşan kalabalık fırının içinde yarım saat bekliyor, yarım saat. Yarım saat polis yok o zaman. Yarım saat. 50 metre ötede kulübeleri var. Hiç kimse bunun münferit vaka olduğunu iddia edemez. Sistematiktir, sistematik. Sistematik şekilde katletmeye çalışıyorlar. Sizin defterinizi dürmek için demokratik siyasetin hangi yol ve yöntemi varsa en güçlü şekilde kullanmaya devam edeceğiz. Bir kere daha ifade ediyoruz. Korkmuyoruz. Bir kere daha ifade ediyoruz. Sinmiyoruz. Bir kere daha ifade ediyoruz. Size biat etmiyoruz, etmeyeceğiz.
Faşizme karşı!
Karşı! Omuz omuza! Faşizme karşı! Omuz omuza!